Bir şekilde tekrardan başlayacağım. Pivot seviyeleri, günlük pivot seviyelerimizle başlayacağız. Moral bozmuyorum kesinlikle. İyi haberlere geçmeden en azından fark ettik. Mean Reversion indikatörünü bir tekrardan kapatayım. Bakın ne demiştik? Donald Trump ve Elon Musk kavgaya tutuştuğu zaman fiyat düşmüştü. Nereye kadar? yüz bin dolar seviyelerine kadar düşmüştü. Buradan alıcılar geldi. Günlük pivot seviyemizin üzerine atmayı başardık dün ve daha sonrasında bugün de pozitif tarafta açıldık. Günlük pivot seviyemizin üzerinde fiyatlanıyoruz. Arkadaşlar tekrardan kusura bakmayın, mikrofonumu kapatmışım. Niye kapattığımı bilmiyorum. O B S programında mikrofonu kapatmışız. Öyle bir canlı yayın kazası yaptık bugün. Şimdi içinde bulunduğumuz günde pivot seviyemizin üzerindeyiz. Pivot seviyemiz yüz üç bin beş yüz dolar. Bu olumlu bir gösterge. Olumsuz olan ise yeni bir minik trendimiz oluşmuştu. Yükselen trend. Elon Musk ve Donald Trump kavgasının düşüşünün ertesinde oluşan minik bir yükselen trend. Onun şu an tekrardan kırıldığını görüyoruz. Teknik analizde trend kırım, kırılımları çok temel göstergelerdir ve trend kırılımlarını görmezden gelemeyiz. Gün içerisinde yüz üç bin beş yüz dolar seviyelerine doğru bir geri çekilme olursa, yani günlük pivot seviyemize, bunu çok olası bir şekilde karşılamamız gerekir. Yani içinde bulunduğumuz günde yüz üç bin beş yüz dolar seviyesini yakinen takip edeceğiz. Şimdi bir saatliğe geçelim. İçinde bulunduğumuz haftanın pivot seviyelerinde ne durumdayız ona bakalım. İçinde bulunduğumuz haftanın pivot seviyesi yüz altı bin beş yüz dolar. Şimdi pivot seviyemizin altındayız. Ancak T bir seviyemizin üzerindeyiz. Yani şu an içinde bulunduğumuz haftada negatif tarafta fiyatlanıyoruz. Günlüğe geçtiğimizde ise içinde bulunduğumuz haftanın pivot seviyesi yüz üç bin üç yüz dolar. Şu an pozitif taraftayız. Bir de Mean Reversion indikatörümüzü ekleyelim bakalım. Mean Reversion indikatörü ile alakalı sizlere söylemek istediğim şey, on beş dakikalıkta güzel bir görünüm var. Aynı zamanda eğitim niteliği taşıyor. Bakın Donald Trump'la Elon Musk kavgaya düş-, tutuştuğu zaman fiyat düşmüştü. Burada Mean Reversion indikatörünün bu gök kuşağı bize fiyatın hareketli ortalamadan uzaklaştığını söyleyen seviyeler. Gökkuşağının altına sarkarsa Mean Reversion güçlü seviyeler dediğimiz seviyeler. Yani hareketli ortalamadan oldukça uzaklaştı. Hareketli ortalama fiyatı kendisine çekecek. Şuradaki sarı çizgimiz de S M A yüz çizgimiz.
Şimdi biz bu mean reversion indikatörünü AlgoTrade tarafında nasıl kullanıyoruz Veles Finance'da? Veles Finance'da mean reversion indikatörü ile yüzde price change indikatörü dediğimiz bir indikatör var. Bunları uyumlu bir şekilde kullanıyoruz. Yüzde price change indikatörü ile kırmızı mumları görme, yeşil mumları gör ya da tam tersi yeşil mumları görme, kırmızı mumları gör şeklinde odaklayabiliyoruz. Dolayısıyla böyle bir durumda mean reversion güçlü seviyelerdeyken biz de, bir de yüzde price change indikatörünü eklediğimizde kırmızı mumlarda işleme girme dediğimizde bakın bu düşüş esnasında bu kırmızı mumların hiçbirinde işleme girmeyecek. Daha sonrasında oluşan yeşil mumda işleme girerek neredeyse dip fiyatlardan size alım yaptıracak veyahut da terste olan pozisyonunuza dip fiyatlardan ekleme yaparak maliyetinizi aşağı çekmenize sebebiyet verecek. Buna AlgoTrade tarafında dip kurgular diyoruz. Bu ekstra bilgiyi sizlerle paylaşmak istedim. Şimdi dilerseniz haberlerimizle devam edelim. Bugünün en dikkat çeken haberlerinden biri şu. A B D eski başkanı Donald Trump'ın eski baş danışmanı Steve Bannon, teknoloji milyarderi Elon Musk hakkında çarpıcı iddialarda bulundu. Bannon, Musk'ın göçmenlik statüsünün resmi olarak soruşturulmasını ve A B D'den sınır dışı edilmesini talep etti. Yasa dışı göçmen olabilir diyor. The New York Times'a konuşan Bannon, Musk'ın A B D'deki faaliyetlerine yönelik kapsamlı bir soruşturma başlatılması gerektiğini savundu. Bannon'a göre Musk, uyuşturucu kullanımı, A B D Savunma Bakanlığı'ndan Çin'le ilgili gizli bilgiler almaya çalışma ve yasa dışı göçmenlik gibi ciddi suçlamaların merkezinde yer alıyor. Musk'ın göçmenlik statüsüne dair resmi bir soruşturma başlatılmalı diyor. Güçlü bir şekilde inanıyorum ki yasa dışı bir göçmen ve derhal sınır dışı edilmeli. Güney Afrika doğumlu olan Elon Musk, annesi sayesinde Kanada vatandaşlığına sahip, aynı zamanda A B D vatandaşı olan Musk, A B D'de uzun yıllardır teknoloji ve savunma sanayi alanlarında aktif rol alıyor şeklinde haberimiz devam ediyor ve haberin sonunda Bannon'ın şok açıklamalarına karşın A B D yönetiminden henüz resmi bir açıklama gelmiş değil. Ancak Bannon'ın çağrıları hem siyasi çevrelerde hem de kamuoyunda geniş yankı uyandırmış durumda. Gerçekten de ben de hatta <laughs> bu yayının küçük resmini birazcık kopya çektim. E, Amerikan basınında bu haber gerçekten gündeme oturmuş durumda. Dünkü yayınımızda şöyle bir şey demiştim. Elon Musk'la alakalı bir soruşturma başlatılırsa hiç şaşırmam. Henüz başlatılmış bir soruşturma yok. Ancak bizim ülkemizdeki durumlara da çok benziyor ve bu benzerliğe de dikkat çekmek isterim. E, Trump tarafından bu konuyla alakalı bir açıklama yok. Yani o kavga o an olduğu yerde kaldı gibi bir şey oldu. Elon Musk kendi Twitter hesabında en son e, Epstein dosyalarında Donald Trump vardır dedikten sonra kendisi kişisel olarak hiçbir şey yazmadı. Diğer insanların destek mesajlarını retweet ederek şu an X'i aktif bir şekilde kullanıyor ama kendisi bir şey yazmıyor. Özellikle retweet ettiği paylaşımlar Elon Musk'ın biraz daha global karakterine, işte teknolojiyle alakalı dünyaya katkılarına odaklanan paylaşımları retweet ederek şu an devam ediyor. Amerikan Partisi Elon'un müesses nizamı parçalama vizyonu şeklinde bir şeyi en son retweet etmiş mesela. E, Truth Social tarafında da yeni bir haber yok. Truth Social'da sadece Trump'ın yaptığı paylaşımlardan birini dikkatimi çekti. Beyaz Saray'a balo salonu yaptıracaklarmış. Onun dışında gene şöyle bir haber düştü. Trump, Musk'ın hükümet sözleşmelerini inceleyeceğiz ama haberin detayları paylaşılmadı. CoinTalk'ta bu tarz haberler oluyor. Sadece başlık atıyorlar. Haberle alakalı bir şey söylemiyorlar. E, doğruluğunu tabii ki bilemiyoruz. Ancak böyle bir şey de e, son yirmi dört saatin haberlerinde vardı. Onun dışında dokuz Haziran çok önemli arkadaşlar. dokuz Haziran'da Amerikan Başkanı Donald Trump'la Çin Devlet Başkanı Xi Jinping buluşacaklar. Telefon görüşmesi yaptılar. Telefon görüşmesinin olumlu geçtiğini Donald Trump Truth Social hesabında söyledi. dokuz Haziran'da nerede buluşacaklar arkadaşlar? İngiltere'nin başkenti Londra'da buluşacaklar. Yani yüz yüze görüşecekler. Telefon görüşmesinde böyle bir netice ortaya çıktı. dokuz Haziran yani pazartesi günü yakından takip edeceğimiz bir gün olacak. Şimdi Donald Trump'ın en büyük oğlu Eric Trump. Eric Trump diyor ki meme coinleri var biliyorsunuz Trump diye. World Liberty Financial ile ortaklık kurduğunu açıklıyor. Yani meme token olan Trump, Amerikan başkanı seçilmeden önce Donald Trump son iki gün önce bir yemek vardı. Orada ilk olarak duyurulmuştu. Alıma satıma başlamıştı. Daha sonrasındaki o iki günlük süreçte hızlı bir şekilde önce ilk gün yirmi dolara ardından seksen dolara çıkmıştı. Daha sonrasında da muazzam bir değer kaybı yaşamıştı coin. Yakın geçmiş zamanda biliyorsunuz Trump Coin'in iki yüz yirmi tane en büyük yatırımcısı Trump'ın düzenlediği bir yemekte bir araya gelmişti. Şimdi yeni haberde World Liberty Financial bu Trump Coin'le resmi bir ortaklık kuruyor. Destekleyecekler, alım yapacaklar. Aynı şekilde bu Twitter'da, tweet'te e, Barron Trump, Barron Trump Melanie'den olan çocuğu Donald Trump Junior da etiketlenmiş. Bu şekilde bir haberimiz var. Zaten bana sorarsanız bu Eric Trump, Donald Trump'ı işleyen, <laughs> kriptolar konusunda işleyen bu diye düşünüyorum. Çünkü bir, bir önceki başkanlık döneminde Donald Trump kriptolara karşı oldukça mesafeliydi, oldukça negatif düşünüyordu. Çocuklarının içerisinde en ilgili olan Eric Trump bu kripto paralara, blockchain teknolojisine. Muhtemelen Biden'ın başlangıç süresinde babasının, babasının başının etini yedi. Baba kriptolar çok iyi, baba kriptolar çok iyi, baba kriptolar çok iyi.
Babasını bu konuda etkiledi. Dolayısıyla ekosistem açısından Eric Trump'ın kripto ile alakalı paylaşımlarına dikkat çekmekte, bu paylaşımları takip etmekte fayda var arkadaşlar. Şimdi Pump Fun tarafından, yani Sol tarafından bir haberimiz var. Pump, Pump Token sahipleri için Pump Fun'ın yüzde elli gelir paylaşımı modeliyle yeni olasılıklar. Şimdi Pump Fun'da işler iyi gitmiyor bir süredir. Sol tarafında da işler iyi gitmiyor. Pump Fun, Pump Token isimli bir token piyasaya sürecek ve bu tokenle birlikte diyor ki Pump Fun'daki gelirin yüzde ellisini Pump Token tutanlara paylaştıralım. Bu aslında olumlu bir haber meme tokenler için, meme token pazar yerleri için. Pump Fun'da şu an biliyorsunuz Sol'ün meme token fabrikası diye geçiyor ve takır takır her saniye onlarca yüzlerce meme token orada basılıyor ve bu ekosisteme çok zarar veriyor. Pump Fun'da basılan meme tokenlerin yüzde doksan sekizi yapılan bir araştırmaya göre şu ana kadar rug pull çekmiş. Bu Pump Token sahipleriyle gelir paylaşımı modeliyle amaçlanan şeylerden bir tanesi rug pull çekilmesin, yapılan coinlerin ticareti platformda alımı satımı devam etsin ve bu alım satımlardan kazanılan fee ücretinin de yarısı bu Pump Token tutan kişilerle paylaşılsın. Yani biraz daha Pump Fun'ın güvenilirlik, rug pull dolandırıcılığının önüne geçme, şeffaflık gibi konularda daha kaliteli bir noktaya gelmesi için atılan bir adım. Sol tarafından, Pump Fun tarafından son zamanlarda benim duyduğum en olumlu haberlerden biri arkadaşlar. Yine bu konuyla alakalı bir haberimiz daha son yirmi dört saat içerisinde haber sitelerine düşmüştü. Tarihin en büyüklerinden biri olacak airdrop'ta geri satın alım ve token sahiplerine gelir modeli detayı ortaya çıktı şeklinde. Metaplanet'tan gene bir haberimiz var. Japon şirketi Metaplanet beş nokta yirmi dört milyar bit beş nokta dört milyar dolarlık Bitcoin alım planı Japonya'da yeni bir döneme işaret edebilir. Metaplanet Japonya'nın MicroStrategy'si gibi bir yolda ilerliyor arkadaşlar. iki bin yirmi yedi yılına kadar iki yüz on bin adet B T C toplamda satın almayı hedeflediklerini söylüyorlar. Romanya'dan bir haberimiz var. Basit bir haber, kısa bir haber. Romanya'da bir ilk. Ulusal Postane ilk Bitcoin A T M'sini hizmete sundu. Romanya Ulusal Postanesi dijital dönüşüm kapsamında Tulcea kentinde ülkenin ilk Bitcoin A T M'sini kurdu. Yerel para birimiyle B T C alımına olan, olanak tanıyan A T M'ler yakında diğer şehirlere de yayılacak şeklinde bir haberimiz var.
Son haberimiz Dogecoin kurucusu Trump'ın tarifelerine eleştiri yaptı. Ekonomik riskler ve piyasa dalgalanmaları üzerine olası etkiler şeklinde. Şimdi bu haberi şu şekilde yorumlayabiliriz. Elon Musk destekçileri her geçen gün artıyor. Ne konuda artıyor? Trump biliyorsunuz büyük güzel yasa diyordu. Trump da diyordu ki büyük çirkin yasa. Bu eleştirilerini bir süredir yapıyordu. Zaten iki gün önce artık tam bir kavgaya tutuşmuş oldular. Şimdi okuduğum haberlere göre Cumhuriyetçiler tarafından da bu yasa tasarısına, e, tarifelere, yani büyük güzel yasa dedikleri şeye eleştiriler yükselmeye başlıyor. Cumhuriyetçilerin tarafından da yavaş yavaş Elon Musk'ın bu çıkışına desteklerin olduğuna yönelik haberler var. İşte burada da Dogecoin kurucusu tamamen neredeyse Elon Musk'ın cümleleriyle, Elon Musk'ın eleştirileriyle büyük güzel yasa dedikleri yasayı eleştirmiş arkadaşlar. Son olarak sizlere Bitget'in bir kampanyasından bahsetmek istiyorum. Haziran şey e, Kurban Bayramı'ndayız. Şu an Bitget'te yapmış olduğunuz işlem hacimleriyle arkadaşlar bir yardım fonu toplanmasına vesile olmuş oluyorsunuz ve bu toplanan yardım fonu ne olacak? İhtiyaç sahibi insanlara, ailelere dağıtılacak. Bunun da hemen linkini paylaşayım sizlerle. İnceleyin. Daha yeni başladı. Bu sabah başlamış olması lazım. Ben de mesela şu an sekiz yüz yirmi beş dolarlık bir işlem hacmi yapmışım. Burada mevcut ilerlemeyi de görebiliyorsunuz. Yani yaptığınız işlem hacminden kaynaklı burada bir birikim oluyor. Mesela birinci sıradaki vatandaş şu an beş yüz altı bin dolar işlem hacmi yapmış. İkinci sıradaki vatandaş iki yüz on iki bin dolar işlem hacmi yapmış. Normalde işlem hacmi yapıp biz ödül alıyorduk ya, bu sefer bu kampanya boyunca yapmış olduğumuz işlem hacimlerinden kaynaklı oluşan fon ihtiyaç sahibi kişilere, ailelere dağıtılacak arkadaşlar. Açıklamalarda da yorumlarda da linki paylaştım. Gene videoyu bitirip canlı yayını bitirip video olarak paylaşıldığı zaman videonun açıklamalar kısmına bu linki ekleyeceğim. Şimdi haber bültenimizin sonuna geldik. AlgoTrade tarafıyla alakalı birkaç tane güncellememiz var. Sizi bunlardan haberdar etmek istiyorum. Öncelikle Veles Finance'da arkadaşlar backtest vitrini güncellendi. Şöyle yukarıya çıkalım.
Evet. Filcoin'de bu backtest vitrinleri son bir aya göre hesaplanıyor. Filcoin'de yüzde otuz iki nokta otuzluk, Doge'de yüzde otuzluk kazanç veren iki tane parametre var. Onun dışında Aptos'ta ve Band'da, Aptos'ta yüzde on dört, Band'da yüzde on birlik kar veren iki tane parametre bot paylaşmışlar. Yani toplamda dört tane yeni bot Veles Finans backtest vitrininde paylaşılmış. Veles Finans kullanıyorsanız incelemenizi tavsiye ederim. Kullanmıyorsanız da wealgo kanalında Veles Finans eğitim videolarımız var. Oynatma listesi şeklinde arşivlenmiş. O videoları izleyerek AlgoTrade öğrenebilirsiniz. Gene Veles Finans dönem dönem blog tarafında hem makale yayınlayıp hem de backtestler yayınlıyor. Bu bilim adamlarını merkeze alarak bir seri başlatmışlardı. Birincisi Galilei'ydi, ikincisi Newton'du, üçüncüsü Hillary'ydi ve şimdi yeni bir bot yayınlamışlar. Telaffuz edemeyeceğim muhtemelen ama Kurchatov diye bir e, nükleer fizikçi olması lazım. Onun adını anan yeni bir bot yayınlamışlar arkadaşlar. Şöyle inceleyebilirsiniz. Buraya geldiğiniz zaman bu Veles bloku buradan bota da ulaşabiliyorsunuz. Botun parametresine de buradan ulaşabiliyorsunuz. Evet, yayınımızın sonuna geldik. Yayınımıza kazayla başladık. Çok özür diliyorum gerçekten. Dikkatimden kaçmış, mikrofonum kapalıymış. Tabii ki bir daha böyle bir aksaklık olmayacak. Kulağımıza küpe oldu. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğeni ve yorum destekleriniz için çok teşekkür ederim. Sizlerden gelen geri dönüşlerle WeNews canlı yayınlarını geliştiriyorum. Aşağı yukarı iki hafta oldu WeNews canlı yayınlarına başlayalı. Amacımız on beş dakika ile yirmi dakika arasında yapmaktı. Bugün bir kazayla başlamamıza rağmen şu an yirmi üçüncü dakikamızdayız. Gayet güzel. Bundan sonraki süreçte arkadaşlar WeNews canlı yayınları, yani şöyle eleştiri aldık. Hocam çok uzun oluyor. Zaten ekosistemdeki bütün içerik üreticiler uzun yapıyorlar. kırk dakika yapıyorlar, elli dakika, bir saat, bir saat yirmi dakika izleyemiyoruz. Siz lütfen farkınız olsun, kısa yapın. Zaten, zaten de kısa yapmak daha zor. Ama bu kararı net bir şekilde aldık. Bundan sonraki süreçte, yani yarından itibaren, bugün de öyle oldu aslında ama bugün ilk başta sessiz başladığımız için biraz eklenmiş oldu yani. Yarından itibaren WeNews canlı yayınları on beş dakika ile yirmi dakika arasında kalacak. Hızlı bir şekilde B T C günlük pivot analizimizi yapacağız. Daha sonrasında hızlı bir şekilde son yirmi dört saatin en dikkat çekici on haberine odaklanacağız. AlgoTrade tarafıyla alakalı güncellemelerimiz varsa size söyleyeceğiz ve yayınımızı kapatacağız arkadaşlar. Tekrardan beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğenmediyseniz lütfen beğenin. Yarınki WeNews canlı yayınımızda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın.